Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan daha selamlar. Ee, yine bir video çekememezliğe uğradım. Video çekemedim. Bir iki gün, yani bir iki gün dediğim bir üç gün oldu. Arkadaşlar, cumartesi günü şey sınavım vardı. Ee, gideceğim okulun parkur ve sınavı vardı. Ee, o gün işte o vardı. Mama Sukat'ım. O vardı. O, o iş, onun işte şeyini yaptım. O gün yoruldum. Ondan sonraki gün çekeceğim dedim. Ee, bir iş çıktı yine. Ondan sonra işte bir iş çıktı. Aa, silah desenlerini indirmedim. Sahi arkadaşlar. Yeni harita geldi. Bet, Beta diye bir Livuk diye bir harita ama bence çok kötü arkadaşlar. Hiç denemeyin yani. Tam o isteyenler deneyebilir ama elli kişi var uçakta. Bilmiyorsun nereye ne gideceğini. Atlayacağın yeri. Öyle karardan atladım demince. Tabii ben üçüncü şahısta atlamam orayı. beş N'de deneyim dedim. Oraya atladım, bir adam geldi hemen aldı beni. Zaten çok kötü harita bence arkadaşlar. Sakın sakın ama denemeyin. Kötü. Şunu tekli dört yapalım. Kolunu da böyle kenara çekelim. Yok, indirilmedi işte, indirilmedi. İndirmem lazım onları. İkinci hemen bunun arkasından bir video daha çekeceğim. Hemen iki videoda yapayım onu. Yine One Man Squad'ım rank kasmaya her seferinde devam ediyoruz. Az bir şey kaldı sezona. on üçüncü sezon telaşı mı? Evet doğru. on üçüncü sezon telaşı. <clears throat> İşte video çekemedim. Belki yarın da çekemeyebilirim arkadaşlar. Yarın da koşu sınavı şeyi var. Koşu sınavı şeyi var. Belki çekemeyebilirim yarın. Koşu var. Koşu yaptıktan yani koşu da çok zor arkadaşlar. dört buçuk dakikada bin iki yüz metre koşuyoruz. dört buçuk dakikada bin iki yüz metre. Ben evde değilim. Red zone altı adam olabilir. Burada duralım şimdi, ölmeyelim biraz zone. Arkadaşlar ben deniyorum evde. Ya geç şu tabancayı. Deniyorum ben evde. Koşuyorum yani. dört dakikada koştum akşam. Geçen akşam dört dakika altı saniyede koşmuştum.
Öyle denemeler yapıyorum. üç tur durmadan dört buçuk dakikada yani bir yaparsak çok iyi bir şey. M dört yüz on altı alayım buradan. Onun da şey indirilmedi değil mi? Hep her seferinde böyle oluyor arkadaşlar. Bir şey indirilmedi mi onu orada öyle kalıyor yani. İndirilmedi diye geçiyor. Hemen ben buradan bir M yedi yüz altmış iki alayım elime. Şu o yakın oynamak için uygun. Onun zaten deseni yok. Onda bir sıkıntı yok. Ona bir şey dediğim yok. Şu tabancayı sallayalım. Tabancanın yüz seksen mermi al. Şunları salla. Ondan sonra şunu da sallayalım. M dörtte de holo takılı olsun. Baş parmaklık alayım değil mi? Aynen alayım baş parmaklık. Dürbünü açarız yakında. Tamam. Şimdi A K'yi bırakıp M yedi yüz altmış iki aldım. Ben M yedi yüz altmış ikiciyim zaten, seviyorum. Yani iyi silah yok ediyor yakın mesafe. Hadi bir iki seviye kask da bulabilsem çok iyi bir şey olacak. İşte koşu var yarın. O koşuyu yapmak için uğraşacağım arkadaşlar. Ya ben büyüdüğümde oraya, o liseye gittiğimde, yani mezun olduğumda o yani oradan çıkacak garanti bir şey olabiliyorsun. Beden eğitimi öğretmenliği, spor akademisi şeyi, rekreasyon var. Ondan sonra Rezon'u yine oraya attı. Rekreasyon. Araba var. Rekreasyon var. Ondan sonra askeri okullar, polis okulları. Onlar işte çok iyi ya. O liseyi kazanmayı çok istiyorum. Kazanamazsam, hani inşallah kazanırım. Kazanamazsam şey, e, gitti yani gittiğin lisenin oradaki sınavına gireceksin. Oradan eğer bir başarı kazanabilirsen, çıkarsan e, şey oluyorsun. Aman gelmedi aklıma. Yine o spor lisesine katılmayı deniyorum. İşte güncellemesi gelmiş, ben de güncelledim arkadaşlar. Ama bence o haritayı bir kere yani deneyin. Ben beş N'de denedim. Hani gösteriş olsun diye burada denemek ister miydim? Haritanın tam neresi kötü olduğunu bilmiyorum o yüzden. Hani haritayı öğrenirsem nereleri tehlikeli diye oraya şey yapacağım. Ee, yani oraya atlama her sesi var.
Vurma efektini sakın. Daha iyi. Kompansatör güzel oldu. on dörtte olsun. İşte onun ise ben illa bir şey oldu. Askeri okullar dedim, polis okulları dedi mi? Polis olabilme ihtimali yüksek. Sigarel. O yüzden arkadaşlar yani lise çok iyi bir lise ya. İdeal bir lise. Kötü lise diyemez ona kimse yani. Öyle diyeyim size. O geçen sene şeydeydi, o başka bir lisenin üstündeydi. O oraya sadece öyle komşu şey olarak gitmişti. Şimdi başka bir yere taşındı. Mart ayında taşındı S K S. Alayım değil mi yani? Şey de var, dört x de var yani. Uzak mesafe oynarız. Ama Beryl'i de bırakmak istemiyorum. Al al Beryl'i alayım. İşte ondan sonra yirmi sekizi sallayayım. Tamam. Onun şeyi var. Yani o, oraya gitmeyi istiyorum. Bizim köyden bir arkadaş, arkadaşım gitti. Onunla aynı okulu okuduk. Aynı şeyi yaptık. Bir boost içeyim şuradan. Hala bir level kasklı geziyorum. otuz üç kişi kaldı. Videoyu da hiç durdurmadım ya. Durdurayım. Nerelere bakayım? Şu taraflara doğru gideceğim. Şuraya gittiğimde açacağım videoyu. Durdurayım şimdi. Tam giderken buggy geldi. Nasıl be? Tam gidiyordum buggy geldi ya. Eksi beş yapma be. Nasıl eksi ya? Bu karlı olan değil mi? Evet, karlı olan. Bunu görmüştüm arkadaşlar şeyde üç leş almış. Oğlum sen niye buraya geliyorsun ya? Niye buraya geliyorsun ki sen? Ölüm tekrarına da bakayım. Ve eksi beş yedim, yapma be. Artı almam, altı almam lazım. Hem, ya benim oraya geçtiğimi görmüş. Bomba salladı başta. Bomba tutmadı, açtı sahaya. Tutmadı bomba.
Baş parmaklık vardı onda da, bende de var. Tam gidecektim, adam bir baktım buggy sesi geldi. Arkadaşlar bu videoyu kapatalım hemen, ayarlamaları yapıp ikinci videoda görüşmek üzere. Bye.